Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlere Granny Chapter ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Extreme modu oynuyoruz. Bakalım bugün nasıl bir e, oyun olacak. Umarım dede beni de çok zorlamaz. Biz zaten ikisini de görüyorsunuz arkadaşlar ekranda. Videoyu e, lafı daha fazla uzatmadan arkadaşlar videoya geçelim. Şimdi Extreme modu alalım. Baya zor olacak arkadaşlar. Extreme modda zaten biliyorsunuz evin içi çok karanlık ve dede çok hızlı koşuyor. Oyunu bitiremeyiz de zaten e, bitirmek istesek de gün birden. Bu arada oyunun sesi size nasıl geliyor bilmiyorum. Böyle iyi mi? Yani bana gayet iyi geliyor ama sizi bilmiyorum. Size belki az gelebilir sesi kulaklıkla e, kulaklık taktığım için. Şimdi hemen yukarı çıkacağım arkadaşlar. Yoksa ölürüz yani. R I P. Şunu biraz şöyle getirsem. Hı, tamam. Ninemiz geçiyor. Bu arada yatağın üstünde resim var herhalde. Parlıyor. Şimdi çıkarsak ölür müyüz acaba? Onu diyorum ama. Dede he, dede geçiyor arkadaşlar. Yani ben malımı tanırım. Gidiyorlar. Bakın dede herhalde güvenlik kamerasına gidecek. Eğer arkadaşlar size ses az geliyorsa güvenlik kamerasına girerse ben söylerim zaten. Normalde bir ses çıkması lazım. Güvenlik kamerasına girince daha bir şey çıkmadı. Belki ses size de geliyordur. Onu bilmediğim için yani çıkarsak ölürüz ya. Ölürüz. Neyse bekliyorum ben ama. Ayak sesi geliyor. Şimdi çıkmak istemiyorum. Dede bu katta olduğu için ikisi aşağı katta olsa ne güzel olur. Lafımı geri, sözümü geri alıyorum. İkisi de bu katta arkadaşlar. Ben tam tersini istiyorum ama şimdi çıkamayız. Burada bekleyeceğiz. Sıkıştık kaldık köşede bak. Kapı açtı. Bir kapı açıldı. Dede güvenlik kamerasını açtı herhalde. Yani orada başka bir kapı açamayacağım. Evet evet arkadaşlar. Dede kameralara e, kameralardan beni arıyor herhalde. Çünkü şu an kameranın sesi geliyor. Belki siz de duyuyorsunuzdur. Hadi nineciğim sen aşağı yürü. Bu aşağı giderse arkadaşlar çok iyi olacak. Çünkü ben e, yatak odasına gideceğim.
Evet. Geldik sağ salim. Burada kapı kolu var arkadaşlar. Neye lazımsa. Safe key. Şimdi ben bak buradan. Allah o ne lan? Ha, dede güvenlik kamerasını açtı herhalde. Yani güvenlik kamerasını arkadaşlar. İşi bitti herhalde, odada. Çıkıyor artık. Ne yapsın garibim, baktı baktı ben yokum. Evet Granny, seni bekliyoruz. Umarım buradan gelmez. Buradan ses çıkarmadık ki, buradan niye gelsin? Şimdi bak ben aşağı inerim. Dede gelir. Aa, dede radyoyu açtı. Nereye gidiyorsun lan? Şşş. Yukarı mı geliyorsun? Buraya mı geliyorsun? Ben korkuyorum. Ne yapacağız? Ya bu oyunda var ya hiçbir şey yapamıyoruz, biliyor musunuz mu? Güldü. Kapıyı da örteyim de ben burasını açtığımı anlamasın. Gerizekalı biraz arkadaşlar. Affedersiniz, Granny gerizekalı ya. Olsun. Şimdi ben bunları bir bayıltayım. Allah Granny. Kusura bakacaksın artık. Lan Allah belanı versin. Silahın mermisi gitti. Mermi nereye gitti? Ama alamıyorum ki. Neyse arkadaşlar, zaten bu on beş saniye sonra uyanacak. Ben Granny'den intikam alıyorum. Onun için. Dede gelmedi. Dede bu ölünce geliyor. Yani öyle olması lazım. Dede var ya senin ben. Beni de çömük halde bıraktın. Silahın mermisi nerede? Tamam, Granny doğdu zaten. Mübarek ışınlandı. Ben şuraya bir ine, inebilir miyim? İnsem nasıl olur? Ölür müyüz? Ölmez miyiz? Şimdi buraya gelmeyin. Ben burada banyo yapacağım. Tamam mı lan? Gelirseniz. Şuraya bir bakayım ben arkadaşlar. Olur mu olmaz. Çocuğun odasına gireceğim ya. Canım sıkıldı evin içinde. Salın beni. Keşke dede de sese, ama dede sese geldi. Çünkü arkadaşlar Granny'yi bayıltıyoruz. Hep Granny'yi öldürüyorum. Ben dedeyi öldüremiyorum. Dededen de intikam almam lazım benim. Yuh, o nasıl bir geliş? Gördünüz mü? Geri saldırın. Bak geri saldırın. O nereden aldı lan mermiyi? Mermiyi ta Granny'nin şeyinden aldı. Oo, ne ballı bir çocuk bu da ya. Tam Granny öldü. Ben burada beklerim. Bu arada burası bahçe mi ya? Ne oldu lan Granny aşağı? Aa, dede gelmiş. Şşş.
on beş saniyelik. Bu anahtar sana galiba lazım olmaz. Geleni öldüreceğim ben buradan. Hadi bakalım. Sopayı ver bari. Yuh, sopaya bak mübarek. Nereye kadar gidiyor? Bastan sonra biraz büyük gelir dedeciğim. Bu bastonu sen bana versen iyi olur. Bir de arkadaşlar ölmeden önce silahları kayboluyor. Video kaç dakika oldu? altı dakika. altı dakika ne zaman oldu be? Neyse. Geleni belki bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle. Kardeşim arkandan yılan mı kovalıyor? Niye koşa koşa geliyor? Mermiyi alamadık. Şimdi arkadaşlar biraz durayım ben. Dede gelsin. Evet. Aha bir baktı. Ben. Çok güzel oluyor ya bunları böyle bayıltması var ya. Şimdi arkadaşlar niye burada duruyorsun diyeceksin. Yani durmamak, durmam gerekiyor. Durmazsam eğer ölürüm yani. Başka şey yok. Çünkü ben çıktığım an on beş saniyeleri var zaten bunların. Bu arada bir dakika. Eh tamam. on beş saniyede doğuyorlar yani. O yüzden biraz burada bekliyorum. Oyunda oyunun bir bug'ını bulmam lazım yani. Neyse. Drop yapalım hemen. Yani ekstra modda arkadaşlar böyle oluyor. Hiçbir yere gidemezsiniz. Burada e, oturup kalacaksınız. Yani giderseniz çok ölürsünüz. Gel biraz daha gel. Bak orada uzak geliyor ama bak. Neyse ben seni vurarım ki gene. Yuh Granny, oha. Yolu tıkadın. Ayaklara bak. Topuklu giy. Bu yaşta topuklu giyelim mi lan? Oğlum Granny'yi yamulttun lan. Kadın çarpıldı. Zaten alıyordum. Heh, otomatik olarak aldı lan mermiyi. Ben almadım arkadaşlar. Sıfata bak hele. Oha yavaş. Çüş. Bak bak sıfata bak. Gözleri de kapalı. Bunu arkadaşlar isterseniz buradan bir fotoğraf alabilir. Aa gözleri açıldı lan. O tipe bak. O nasıl bir tip lan? Gördünüz mü, gözleri açıldı son anda. Yani doğacak ya hani doğarken gözleri açılıyor. Yok anasını. Oğlum bunlar neden böyle doğup duruyor? İnsan bir kere ölür, on kere ölmez. Bunlarda kaç can var böyle? Neyse gelsinler. Normalde arkadaşlar biliyorsunuzdur belki Granny Chapter iki'de Granny'yi öldürdüğün zaman e, dede gelmiyordu. Çünkü Granny seslere geliyor ya. Bu dedenin cesedi düşünce yere ses çıkarıyor. Granny ona geliyordu ama dede normalde gelmiyordu.
Beleşten öldürüyoruz. Bundan sonra böyle. İsterseniz kabul edin, isterseniz kabul edin. Dur bakalım ben seni şu kenara alayım bir. Dede de gelir. Hiç oynamayalım biz. Çok güzelmiş lan bunları böyle bayıltması. Bak bak sopaya bak. Yakınlaştırın. Ha geldi. I see you. I see you kadar başına neyse. Şimdi bir şey derdim de. Biz ağzımızı bozmayız. Gel bakayım sen bana bak bak. Ayıp ama ayıp öyle. Öyle olma. Bak. Gebe kadınlar gibi durmuşsun önümde. Mübarek kaç kilosun lan sen? Yemiş yemiş atmamış içinden. Diye buraya da İngiliz anahtarı istiyor. Veç. Biliyoruz ama şimdi İngiliz anahtarını alamam arkadaşlar ya. Alabilir miyim? Nerede olduğunu bilmiyorum ki. Hadi bir kerecik daha. Son bir kere daha öldüreceğim arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Allah. Ananı satayım. Ödüm koptu lan. O nasıl bir geliş? Allah belanı vermesin senin. İkinci gün. Arkadaşlar ben ilk onu hesaba katmadım ya. Oradan öldürebildiğini. Kadın ses çıkarır çıkarmaz geldi. Kapının önünde mi bekliyordum ben mübarek? Lan Granny sen kaşındın oğlum bak kaşındın. Seni ben neyse şimdi bir şey diyeceğim arkadaşlar. Yaşlı başlı kadın ayıp olacak. Ben nereye saklansam ya? Saklanacak yer bulamadım ki. Dede uyuyacak herhalde. Saat tık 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 ötüp duruyor neyse. Dede geliyor, Allah belanı versin. Umarım Allah belanı.